Merhaba çocuklar, ben Sofia Carson ve çok heyecanlıyım çünkü yeni neslin Evie bebeğini açmak üzereyim şu anda. Ve daha önce de hiç bakmamıştım ona, o yüzden çok heyecanlıyım. <gasps> İnanamıyorum, çok tatlı. Aynaya bakmak gibi bir şey bu çocuklar. <laughs> Detaylarına baksanıza. Evie'nin kostümü tamamen yeni. Motor tarzı serseri stili ki bu bebeğin giydiğinin aynısı zaten. Vay canına, her detay inanılmaz. Mavi saçı bile. Filmdeki saçım çok daha parlak, çok daha koyu maviydi ve aynı bu bebeğin saçı gibiydi. Ve ayakkabılar, destansı yani, baksanıza şunlara. Biliyorsunuz Evie hayatın bir podyum olduğunu düşünüyor. Bu yüzden nereye giderse gitsin havalı yürüyor. Ve kesinlikle bu ayakkabılar bunun büyük bir parçası. Vay canına, Evie'nin dört kalbi moda evinde giydiğim aynı bu güzel bebeğin üstündekiler gibiydi. Yani kıyafetler aynı böyleydi. Eldivenleri bile aynı. Bunun her şeyi çok güzel ve mükemmel. Harika görünüyor. Onu çok sevdim. Kaşları bile doğru yapmışsınız. Benim de aynı böyle kaşlarım var. Şahane bir şey. Evie'yle biraz daha vakit geçireceğim. Yayını durdurup birbirimizi tanıyıp çok güzel vakit geçireceğiz. Ve kutu açacağız. Hepinizi çok seviyorum.
You look different to me these days.